Evet, Rengin Perde'de Antalya'dayız. Bilal Bey ile birlikteyiz.
Sizleri öncelikle ağırlamaktan çok mutluyuz. Bu sene çok güzel işler olacak, çok güzel renkler olacak. Biz e, iki bin yirmi iki için çok heyecanlıyız. E, özellikle bu seneki kumaş grubumuzda eklenen Versace bizim için çok kıymetli. Ayrıcalıklı kumaşları satmak bizim için en önemli kısmı. E, ve bu içerik anlamında firmanın e, yeniliklerini de görmüş olan biri olarak ben çok heyecanlıyım. Arkadaşlarım da keza öyle. Yani biz bu sene yüz kırklı kumaşlar satacağız. Güzel şeylerle uğraşmayı, güzel hikayesi olan işleri çok seviyoruz. E bunlar kumaşlarla birleşince daha da keyifli oluyor.